Evet, brokoli konservesi yapacağız bugün. Şu an pazardan yeni geldim ve taze taze buldum. Brokoli şu anda fiyatları da bayağı bir düşmüş. Kilosu 3,5 TL'ye kadar düşmüş yani. Konserve için çok ideal, buzunu uzatmak için de çok ideal bir fiyat bu fiyatlar. Ben de tabii 1 kilo aldım ve ben brokolinin konservesini yapacağım. Çünkü buzluğum dolu. Çok da sevdiğim bir besin. Biliyorsunuz yazın da bulamıyoruz. O yüzden güzelce yıkadım ben bunu. En sonunda limonlu suyla yıkadım. Konserve için malzememiz burada 1 kiloluk brokolimiz var. Üzeri için 2 dilim limon var. 2 çorba kaşığı kadar tuz var. Bir bardak limon suyu var. İçme suyu var veya kaynatılmış, soğutulmuş su da olabilir. Bir de yapacağımız, kuracağımız kavanoz var arkadaşlar. Şöyle kapağımızı açalım. Ya ben çok seviyorum brokoliyi, Brüksel lahanası, karnabahar, böyle mevsim sebzeleri falan bulduğumda da fiyatları düştüğünde direkt ya turşusunu ya konservesini sürekli yaparım. Şimdi konserve için hijyene çok dikkat edin. Her şeyi güzelce yıkayın. Mikroplardan arındırın. Böceği, tozu, pisliği kalmasın. 3-5 kere yıkadım. Ve şimdi hemen kavanozumuza dolduruyorum. Bunu aslında iki türlü yapıyorlar. Bazıları şey yapıyor. Üzerine kaynar su direkt boşaltıyor. Hani biraz daha çabuk erisin diye. Bazıları da biraz pişirdikten sonra bu konserveyi kuruyor. Gerçi YouTube'da da böyle brokoli konservesi yapan var mı bilmiyorum. <clears throat> Bakmadım yani ama bakacağım. Şunu bir şey yapayım da ayarlayayım. Bakacağım yani yapan <laughs> var mı bilmiyorum. Belki de ilk ben yapıyormuşum diyeceğim de ama benim tanıdıklarım var yapan. Brokoli zaten erkeklerin pek sevmediği bir şey olduğu için böyle et yiyen erkekler için ideal değil. Erkekler genelde etçil oluyorlar. Ama benim kanalımda hiç et yemeği tarifi yok mesela.
Bol bol sebze, diyet, turşu, sirke falan bulabilirsiniz. Ben şimdi şu kadar arttı ama bir şey olmaz. Sonradan onu da makarnanın üzerine falan kullanabiliriz. Makarna yaparsam tabii. Şimdi ben iyice tekrar bastırıyorum. Ben soğuk suyla yapacağım. Dediğim gibi 3 şekilde yapabilirsiniz. Kaynar suyu direkt üzerine aktarabilirsiniz. Biraz tencerede kaynar suyla birlikte pişirip öyle de kurabilirsiniz. O zaman daha az yer kaplar gerçi. Bir de benim gibi çiğden yapın. Ben zaten yaza kadar bekliyorum. Yazın genelde tükettiğim için zaten zamanla tuz onu eritiyor, yumuşatıyor falan filan yani. Şimdi 1 kilo brokoli 2,5 kiloluk kavanoza denk geldi gibi bir şey yani. Direkt limon suyumu ekliyorum arkadaşlar. Siz daha fazla limon suyu ekleyebilirsiniz isterseniz. Yani 2 bardak falan. Kaya tuzumu da, salamura tuzu diyoruz. Onu da ekliyoruz arkadaşlar. Şimdi içme suyumuzu ekleyeceğiz. Yapabilirsem tek elle. Au! Yapamayacağım. Neyse ben bunu videoyu kapatıp suyunu dolduracağım. Ondan sonra devam edeceğim. Öyle daha iyi. Evet, suyunu ben tamamen ekledim. Çok az bir boşluk bıraktım. Üzerine de limon dilimiyle şöyle koyacağım. Hem limonun kabuğundaki aroma da geçsin zamanla bunun içine. Hem de güzel olacaktır. İsterseniz limon suyu koymazsanız şöyle bir püf noktası vereyim. Limon tuzu da ekleyebilirsiniz. Ben limon tuzuna gerek koymadım. Zaten konserveleri sadece tuz koysanız bile oluyor. Çünkü denemişliğim var, biliyorum yani. Bu böyle arkadaşlar. Şöyle şuraları bir şey yapalım. Son halini. Evet. Bunu gölge, yani karanlık bir yerde muhafaza edin. 3 ay sonra da tüketebilirsiniz. Konservemiz hazır arkadaşlar. Ben bunu genelde yazın tüketiyorum. O yüzden yazın açtığımda direkt aslında konserve olduğu için ve içine sirke katmadığımız için de bunu direkt çıkardığınızda haşlayıp salatasını da yapabilirsiniz. Veya yemeğini de yapabilirsiniz. Direkt haşlayıp öyle de yiyebilirsiniz. Her türlü gideri var brokolinin. Hem çok sağlıklı, besleyici. Videoyu fazla uzatmayacağım arkadaşlar. Tarifim bu kadar. Konserve brokoli tarifimi beğendiyseniz beğendime tıklayın. Beğenmediyseniz beğenmedime tıklayın ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yaptığım diğer konservelerin videoları var. Onları da açıklamalar kısmına linkini bırakacağım. Oradan tıklayıp izleyebilirsiniz eğer tabi isterseniz. Hoşçakalın arkadaşlar.